Merhaba, ben Çetin Çetintaş. Bugün Rami Çakır'la birlikte tüm bedeninizi hissedeceğiniz, bedenimizi canlandıracak bir akış yapacağız. Ben ileri seviye, orta seviye için göstereceğim. Rami başlangıç seviyesi için gösterecek. Hazırsan gel matına ve pratiğe başlayalım. Ayaklarını birleştir. Tadasana ile başlıyoruz. Karnını içeriye doğru topla. Kuyruk sokumunu içeriye uzat. Omuzlarını şöyle bir rahatlat. Uzun bir nefes al. Nefesini rahatça ver burnundan. Ve aldığın nefeste kolları yukarıya kaldır. Kalçanı hafifçe öne it. Geriye doğru nazikçe bükül. Ver nefesini Uttanasana. Karnını içeride tut. Mümkünse ellerini yere değdir. Değdirmekte zorlanıyorsan bacaklarından tutabilirsin. Al nefes, karşıya bak. Sıçra plank veya adımla geriye. Nefesini verirken diz, göğüs kafesi, çene yere. Al nefesini Bhujangasana, kalçanı yere bırak. Kaburgalarını kaldır, omuzları yuvarla. Ver nefesini aşağı bakan köpek. Ellerin arasına doğru bak. Adımlayarak veya sıçrayarak gel ellerin arasına. Al nefes, karşıya bak. Dizlerini gergin tut. Ver nefes, baş dize. Aldığın nefeste yüksel. Kolları yukarıya uzat. Karnını içeriye topla. Kalçanı öne it. Bükül geriye. Ver nefesini Uttanasana. Aldığın nefeste karşıya bak. Uç geriye. Plank veya adımlayarak gel plank'e. Nefesi verirken diz, göğüs kafesi, çene yere Ashtangasana. Aldığın nefeste Bhujangasana. Kalçayı bastır yere doğru. Kaburgaları kaldır, karnını uzat. Verdiğin nefeste aşağı bakan köpek. Ellerinle yeri it. Ellerin arasına doğru bak, adımla veya sıçra. Al nefes, karşıya bak. Ver nefes, baş dize. Aldığın nefeste yüksel yukarıya, Tadasana'ya gel. Karnını içeriye topla, sağ dizini karnına al. İki elinle sağ dize sarıl ve hafifçe kalça öne iterek biraz geriye doğru bükül. Eğer burada kendini dengeli hissetmiyorsan çok geriye bükülme. Rami gibi biraz daha dik dur. Rahat nefes al. Kalçayı biraz daha öne it ki geriye büküleceğin bir yer olsun. Sol dizi gergin tut.
Ve yavaşça merkeze gel. Sağ bacağı geriye gönder. Ardha Chandrasana, sol el yere. Sağ kol yukarıya, yarım ay duruşundayız. Zorlananlar sol dizi hafifçe bükebilirler. Ama mümkün olduğunca dizinizi gergin tutmaya çalışın. Eli yere koyamıyorsan sol elinin altına blok alabilirsin. Bloğun varsa. Rahat nefes al. İki omuzu aynı hizaya getirmeye çalış. Sağ kalça kemiğini yukarıya doğru aç. Sol diz, sağ diz gergin. Arkadaki ayak flex. Bir nefes daha, uzun nefes al. Kendini iyi hissediyorsan sağ eline doğru bak. Ve adımla geriye aşağı bakan köpeğe. Topuklarını yere yaklaştır. Omuzlarını rahatlat. Ellerine yere it. Bu poz şu an sana zor geliyor olabilir. Dizlerini hafifçe bükebilirsin. Bir nefes daha. Uzun nefes al. Rahat nefes ver. Ellerin arasına doğru bak. Sıçra yavaşça ellerin arasına veya adımla. Ve yeniden Tadasana'ya yüksel, ellerini beline alarak. Ve bu sefer sol dizi karnına al. İki elinle sol dize sarıl. Yine kendini iyi hisseden geriye doğru bükülüyor. Karnı içeriye topladım. Zorlanan biraz daha dik kalabilir. Kalçayı öne doğru it. Sağ dizi gergin tut ve dikkatini nefesine ver. Son nefes. Ve yavaşça merkeze gelip sol bacağı geriye uzat. Ardha Chandrasana için sağ el yere ve sol kolu yukarıya kaldır. Göğüs kafesini sola çevir. Yine omuzları aynı hizaya getirmeye çalışıyorum. Sol ayağı flex yap. İki bacak da canlı. Ve son nefes. Ve sol adım geriye, eller yere. Sağ adım geriye, aşağı bakan köpek. Uzun bir nefes al burada. Nefesini rahatça boşalt. Ve dizlerini yere koy. Aslan oturuşuna gel. Bakasana'ya doğru yol alacağız. Öncesinde plank'te biraz daha kolları, sırtı çalıştırdıktan sonra ön kollarımız esnesin. Bugün dersimizde hem Kakasana var hem de ileri seviye olanlar için Bakasana var. Yani dirsekler bükülü ve gergin varyasyonlar. Sonra biraz Shirshasana yapacağız. Uzun nefes al ve rahatça ver.
Gel plank'e yavaşça, ellerini yere bas. Omuzlarım el bileklerimle aynı hizada, dizlerimi kaldırdım. Karnımı içeriye topladım. Zorlananlar plank'te kalsın. Kendini rahat hissedenler chaturanga'ya, göğüs kafesini öne doğru indir. Ve yere bırakma, karnı içeriye topla. Üst bacaklarım canlı, topukları geriye doğru ittiriyorum. Ve yüksel yeniden plank'e. Zorlanan plank'te kalmaya devam ediyor. Rahat olanlar bir kez daha chaturanga. Karnı içeriye topla. Omuzları dirseklerle aynı hizaya indirdim. Ve it yukarıya tekrar plank. Ve hep birlikte aşağı bakan köpek. Uzun bir nefes al. Rahatça ver. Bir kez daha gel plank'e. Karnı topla içeriye. Ve hazır olduğunda in chaturanga'ya, zorlanıyorsan plank'te kal. Topuklar geriye ve yüksel plank'e. Bir kez daha derin bir nefes al. İn chaturanga'ya. İt tekrar plank'e ve gel hep birlikte aşağı bakan köpek. Yavaşça ellerin arkasına doğru adımla. Namaskarasana inelim önce. Dizleri iki yana doğru aç. Karnı içeriye topla. Dirseklerini dizleri it yanlara doğru. Kuyruk sokumunu içeriye uzat. Başın tepesini yukarıya uzat. Uzun nefes al. Rahat ver. Bir nefes daha. Otur yavaşça. Navasana için, bot duruşu için. Kalçamın üzerine oturdum, sırtımı dik tuttum. Yavaşça ayakları yerden kaldırdım. Zorlananlar dizleri bükülü tuttu. Kendini rahat hissedenler dizleri gerdirdi. Karın içeriye, kollar havada. Mümkün olduğunca kaburgaları kaldırmaya çalış. Sırtı dik tutmaya çalış. Uzun nefes al. Ve rahatça ver. Ve sağ ayağı yere bas, sol dizi bükülü tutarak kolunun altından geriye doğru it. Sol ayak tabanım tam karşıya bakıyor. Ve dizi mümkün olduğunca sırtımın arkasından gözükecek şekilde itmeye çalışıyorum. Uzun nefes al. Rahatça ver. Bir nefes daha. Ve sol bacağı öne al. Gerdir sol dizi. Şimdi sırtımı dik tuttum. Bot duruşuna sol dizim gergin kalkacağım. Sağ ayağı yavaşça yerden ayırmaya çalışıyorum. Zorlananlar ayak parmak ucunu yere dokundurabilir. Kendini iyi hissedenler sol diz gergin, sağ kaval kemiğim de yere paralel. İki diz birbirine yakın. Uzun nefes al. Ve rahatça ver.
Şimdi sağ elinde de sağ ayağını tutsun orta seviye olanlar ve iki dizi de gerdirsin. Ayaklar birbirine yakın, bir yumruk mesafesi. Uzun nefes al. Rahatça ver. Ve sol dizi bükerek sol ayağı yere koy. Sağ dizi kolumun altından bu sefer geriye itiyorum. Sağ ayak tabanım karşıya bakıyor. Kalçayı esnetiyoruz burada ve sırtı güçlendiriyoruz. Sırtı dik tut, sırt kasların çalışsın. Uzun nefes al. Rahatça ver. Bir nefes daha. Rahatça ver. Ve sağ dizi gerdir. Sol ayağını yine rahat olanlar kaldırdı, zorlananlar yerde tuttu. Sol kaval kemiğim yere paralel rahatsam. Sırtını dik tut. Pratiği orta ileri olanlar sol ayağı da yakala ve gerdir. Son nefes. Uzun al. Ve yavaşça dizleri bük. Şimdi Kakasana'ya gideceğiz önce. Karga duruşuna gideceğiz. Ayak tabanlarını yere bas. Daha önce Bakasana veya Kakasana'ya çalışmadıysanız kanalda bununla ilgili çalışmalar yaptığımız videolar var. Onları mutlaka çalışın. Zorlananlar Rami Çakır'ı izlesinler. Başlangıç seviyesinde olanlar. Tek ayağımı yerden kaldıracağım ve diğer ayak parmak ucumda kalarak dizlerimi kollarımın arkasına dayayıp dirsekler bükülü ileriye doğru bakacak şekilde duracağım. 3 nefes buradayız. 3 nefesten sonra inip dinleneceğiz. Sonra diğer tarafı yapacağız. Pratiği orta seviye olanlar dirsekler bükülü iki ayağı da kaldırdık ve hep birlikte Kakasana'dayız. Omuzları hafifçe öne doğru indirdim. Dizler kollarımın arkasına bastırıyor. Sırtını biraz kabart, karnı içeriye topla. Uzun nefes al. Rahatça ver. Bir nefes daha. Uzun nefes al. Rahatça ver. Ve in yavaşça. Tekrar yapacağız. Şimdi diğer ayağı kaldıracaksınız. Pratiği orta ileri olanlarda dirsekleri şimdi 3 nefes gerdirmeye çalışacağız. Yeniden yüksel. Kakasana'ya. Dirsekler bükülü başladık. Pratiği ileri olanlar dirseklerini gerdirerek Bakasana'ya geçmeye çalışıyor. Al nefes, sırtı kabart. Göğsü içeriye topla, topuklar kalçaya yaklaşsın. Son nefes.
Ve in yavaşça. Dizleri yere koy. Aslan oturuşu. Uzun nefes al. El bileklerini rahatlat. Ön kolunu rahatlat. Rahat nefes ver. Bir nefes daha. Ve Padottanasana'ya gideceğiz. Açık bacak ayakta öne bükülmeye. Sol ayağını matın önüne, sağ ayağını da matın arkasına yolla. Ayaklar yaklaşık 1 metre genişlikte, omuz genişliğinden birer adım daha geniş. Öne doğru katlanarak önce ellerini yere koy. Ardından ayak bileklerini tut. Ve sonra yavaş yavaş başını yere doğru uzatmaya başla. Kalçadan öne doğru uza, bütün sırtın uzadığını hisset. Başını yere doğru yaklaştırmaya çalış. Başın yere değiyorsa ayakları biraz kapayarak uzamayı artırabilirsin. Sırtını mümkün olduğunca başının ağırlığıyla birlikte yere doğru uzat ve dizleri gergin tut. 5 nefes buradayız. Uzun nefes al. Rahat olan ayak baş parmaklarını yakalayabilir pozda. Ve son nefes. Yavaşça elleri yere koy, sırtını doğrult ve sol ayağı geriye alarak dizlerin üzerine otur. Şimdi Shirshasana'ya gideceğiz. Boynunuzda problem varsa bu pozu atlayabilirsiniz. Boynunuzda problem varsa bunu bir hocayla yüz yüze çalışmanız daha faydalı olacaktır. Boynunuzda herhangi bir problem yoksa dirsekleri yakaladım ellerimle. Koy Ramicim. Elleri açarak üçgen yaptım ve başımın tepesini ellerimin arasına yerleştirdim. Dizleri yerden kaldırdım. Ayaklarla öne doğru yürüdüm. Tek bir ayağı yukarıya kaldırıyorum. Çok değil, arkanızda duvar olabilir. Duvar karşısında bunu çalışabilirsiniz eğer kontrolsüz sıçrayacağınızı düşünüyorsanız. Sıçrayışımız olabildiğince küçük ve nazik. Karnı kullanarak devam et Rami. Kalçayı kullanarak, sırtı kullanarak sıçrıyorum. Boynumu uzun tutmaya çalışıyorum. Omuzlarınızı kasmadığınızdan emin olun. Ön kollar ve elimin kenarı yeri itiyor. Sırt kaslarım canlı, karnım canlı. Sadece küçük sıçrayışlar, düşme riskine girmeden küçük sıçrayışlar yapıyorum. Şu an tek istediğim şey bedenimin kontrolünü ele alabilmek için kasları hissetmek, tanımak ve mekanizmayı anlamak. İn yavaşça. Yorulduğunuzda da inip çocuk duruşuna geçip hem boynunuzu dinlendirin hem sırtınızı dinlendirin. Rahat olanlar Şirşasana'ya yükselip uzun bir süre Şirşasana'da kalacağız. Yine boynunuz zorlandığında inebilirsiniz. Tekrar başlayalım. Dirsekleri yakala ellerinle.
Yapıyor mu onu?
Yani daha iyi bir fikrin varsa onu yap.
Hayır, çocuk duruşunda mı kalacağım bunu soruyorum.
Sen de yapacaksın tabii ki.
Tamam. Bir dakika dur, şuradan ben geçeyim bari. Dur şöyle.
Başın tepesini yerleştir. Dizlerini kaldır. Yürü ayaklarla öne doğru. Şirşasana'yı rahat yapanlar yükselin Şirşasana'ya. Karnı içeriye topla, kalçayı sık. Sıçrayacak olanlar da. Şimdi diğer bacakla sıçrayacağız. Biz sağ bacakla sıçrayacağız yorulana kadar. Sonra da sol bacakla sıçrayacağız. Yorulduğunuz yerde mutlaka çocuk duruşuna geçin. Yaklaşık 8 ila 10 nefes rahat yapanlar Şirşasana'dayız. Bunu duvar karşısında yapabilirsin. Kendini güvende hissetmiyorsan hatırla. Uzun nefesler al. Ve rahat nefesler ver. Nefesini sakinleştirmeye çalış. Bedenin stres altındayken sakinleşmeyi, rahatlamayı ve stresi faydaya dönüştürmeyi, o zorlu anları faydaya dönüştürmeyi öğrensin. Tıpkı şu anda olduğu gibi hayatın içinde de her şey tepe taklak olduğunda dahi doğru şekilde nefes alıp verip sakin kalmayı başarıp o anın bize sunduklarına yer açabilelim. Şu an bedenimizin bilgeliğiyle deneyimlediğimiz bu hisleri istesek de istemesek de bedenimiz hayata taşıyacak. Sadece farkında ol. Şu anda ne hissettiğinin, nasıl bir deneyimden geçtiğinin farkında ol. Bir tarafı eksik yaptıysan sağ veya sol orayı tamamla sıçrayanlar. Bizim son iki nefesimiz Şirşasana'da kalanların. Ve Şirşasana'da kalanlar inebilirler çocuk duruşuna yavaşça. Kollarını ileriye uzat. Sıçramayı da tamamladıysanız siz de çocuk duruşuna geçebilirsiniz. Alnınızı mata bırakın. Rahat nefes alıp ver. Bir süre rahatla burada.
Son bir nefes. Ve sol adımla kertenkeleye gel. Büyük bir adım at öne sol adımla. Sağ bacağını arkada uzun tut. Dirseklerini yere bırak. Zorlananlar ellerin üzerinde kalabilirler Rami gibi. Ama göğsünü yere yaklaştırmaya çalış dirseklerini bükerek. Yüzünü yere yaklaştırmaya çalış. Koyabiliyorsan tek dirseğini koy en azından. Uzun nefes alıp ver. Kalçanı yere bastır. Kalçamızın esnediğini hissedelim. Arka bacağımızın üstünün esnediğini hissedelim. Arka bacağın üstünü yere bastır. Yogada zor hareketlerin ardından yaptığımız rahatlatıcı hareketlerle her türlü zorluğun bir noktada biteceğini hatırlıyoruz ve bunun bedenimiz için bir faydaya dönüşmesi asana pratiğinde bize yaşamda da aslında her türlü zorluğun o istediğimiz gücü, sahip olduğumuz aslında kullanmayı unuttuğumuz belki bilmediğimiz gücü ortaya çıkartmamıza olanak sağlıyor. Yaşamın bize sunduğu zorluklar aslında güçlenmemiz için büyük fırsatlar. Kendimizi unuttuğumuz noktalarda kendimizi ortaya çıkaracak gücü bulmamız için büyük fırsatlar. Sağ elin üzerine yüksel. Sol elinle sol dizini dışarıya doğru it. Sol ayak dış kenarına gel. Ejderha duruşundayız. Rahat nefes al. Göğsünü de sola doğru çevir. Hafif bir twist'teyim burada. Ayak bileğimizin de güçlendiği, esnediği bir pozdayız. Son bir nefes al. Ve yavaşça sol adımı geriye al. Sağ adımı getir kertenkeleye. Dirsekleri yere indirebilen yere koydu. Zorlanan ellerin üzerinde. Kalçayı yere bastır. Arkadaki ayağın üzerine yere de bırakabilirsin. Mata da tutunabilirsin. Nasıl senin için daha rahat geliyorsa şu an.
Ve yavaşça sol elin üzerine yüksel. Sağ elinle bu sefer sağ dizimizi dışarı itiyoruz. Sağ ayak dış kenarındayım. Göğsünü de sağa doğru çevir. Uzun nefes al. Rahatça ver. Son nefes. Ve yavaşça merkeze gel. Oturuşa gel. Twist yapacağız biraz. Sol bacağı öne uzat. Sağ ayağını sol bacağın dışına yere yerleştir. Sağ omuzun üzerinden dönerek arkaya doğru bakacağım. Ardha Matsyendrasana. Sol dirsekle sağ dizimi itiyorum. Mümkün olduğunca omurgayı uzun tut. Sol ayağım canlı, sol ayak parmaklarım tavana bakıyor. Boynunu çevirebildiğin kadar arkaya doğru çevir. Shirshasana boynumuzda yarattığımız kasılma iyice rahatlasın. Boyun kaslarımız gevşesin. Sırtım dik. Son bir nefes. Diğer tarafa yavaşça merkeze geldim. Sağ bacağı öne uzattım. Sol ayağımı sağ bacağımın dışına bastım ve sol omuzumuzun üzerinden dönüp arkaya bakalım. Sağ dirsekle sol dizini it. Sağ ayak parmaklarım yukarıya bakıyor. Omurga uzun. Uzun nefes al. Rahatça ver. Uzun nefes al. Rahatça ver. Son iki nefes. Ve yavaşça merkeze dön.
Bacakları öne doğru uzat. Mat genişliğinde açabilirsin. Ayak baş parmaklarını yakala. Hafifçe son hareketimiz. Karnını bacaklarının üzerine doğru indirmeye çalış. Zorlandığın yerde kal ve öne doğru vücudunu bırakmaya başla. Dirsekleri pratiği orta ileri olanlar yana açsın. Başlangıç seviyesinde olanlar dirsekleri yere bırakarak kendini öne doğru çeksin. Daha rahat ederler. Pratiği orta ileri olanlar kürek kemikleri birbirine. Sırtı uzat. Bacaklarını yere doğru quadricepslerini kasarak bastır. Uzun nefes al. Rahatça ver. Uzun nefes al. Rahatça ver. Son nefes. Uzun nefes al. Rahatça ver. Ve yavaşça aldığın nefesle doğrul. Bağdaşa gel ve pratiği tamamlayalım. Sırtı dik tut. Ellerini göğüs kafesine al. Birkaç nefes, sadece nefesini izle. Bugün pratikte birçok şey seni zorlamış olabilir. Kendince yapabildiğin ve yapamadığını düşündüğün şeyler olabilir. Ama elinden geleni yaptığın her şey yeterli. Ne kakasana'ya, karga duruşuna kalkmış olman, ne kalkamamış olman asıl mesele. Asıl mesele bunu deneyimlemen, bunu yapmaya çalışırken sana ne olduğunu fark etmen, bunu yapmaya çalışırken neler yaptığını ve neler olduğunu fark edip gözlemleyip kendini anlayabilmen, bunu unutma. Bir hedefin peşinde gitmiyoruz. Yaptığımız şeylerin içinde kendimizi görmek için pratik yapıyoruz. Ve kendini gördüğün her an pratikte bir hazine değerinde. Bunun farkında ol. Uzun bir nefes al. Nefesini yavaşça ver. Ve pratiği tamamlayabiliriz. Namaste. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak.